Merhaba arkadaşlar, ben Doğuş. Turf var, yani Minecraft Mini Games'in bir bölümü daha hoş geldiniz. Evet, şimdi <clears throat> başlıyor. İyi seyirler. Çok fazla konuşamayabilirim. Çünkü konuşunca oynayamıyorum. Hadi başla. Mineplex'te oynuyorum zaten, ben I P yazarım. Büyük ihtimalle videonun altına. Veya siz sorarsanız yazarım. Unutursam. İşte oyunda böyle kendi bölgemiz var. Şimdi build time var. Şöyle bir, şöyle yapalım. Oha, nasıl vurdu lan oradan beni? Adama bak, pro ya. Oha! Ne oluyor lan? Adama bak. Lan çüş çüş. O adamda hile var. Yok artık. Bırak ya, ben başka yere gideyim. Şurada bir yerde saklanalım. Adamlar hileyle mileyle yediler bizi. Oha, ne oldu? Ha, bizim bölgemiz değil mi? Doğru. Kılıcı seçmedim. Adamlara bak. Ben niye ok atamıyorum bu arada? Ha, building type diyor. Tamam. Kurun bir şeyler.
Gelin lan. Babanız gelsin. Babanız gelsin. Gelin lan. Gelin lan. Git şuradan. Of, öldüm ya. Beyler direnin. Ben nasıl vuramadım onu ya? Aha, building time. Yap bir şey işte ya, yok. Çok ağır kayıplar içindeyiz. Şu adamı vuracağım ben. Mal. Bırak lan oğlum. <clears throat> Öldürecektim adamı. Heh, bitti. Kaç dakika olmuş? beş dakika. Yetmez. Bir, bir maç daha. Benim niye F P S düştü ya? Maç bittikten sonra. altmıştan otuza düştü. Ha, çıktı yine. Şu anda oyun yapıyoruz hani arkadaşlar, söylediğim gibi. O yüzden artık günde bir tane video gelemiyor işte artık. Ne zaman o-, canım oynamak isterse oyun oynamak çekiyorum video zaten. Öyle işte.
Burada durdurayım. Ee, maç başlayınca devam ettiririm. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bir bölge tasarlayalım şuraya. Taktiksel bir şey olsun. Şöyle. Direkt buradan geleyim. Oh my god. Okum kalmadı. Azıcık bekleyelim de ok kazanayım. Oh. Ne oldu? Ha? Oklar yetişmiyor ya. Ha, yetişti. Lan. Oo. Pro move. Neyse, ben ilerletmeyeceğim her türlü şeye karşı. Sadece azıcık daha yükseltelim. Hmm, yükseltemiyoruz. Peki bu gerizekalı ne yapıyor? Nereden ateş edeceğiz gerizekalı? Öküz müsün?
Aha yenmişiz lan, ben daha şey yapıyorum, savaşıyorum. Ay ay. dokuz dakika oldu şimdi. Neyse on dakika. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.